Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyoruz. E, bugünkü webinarımızda düşmeyi gerçek dünya koşullarında analiz ediyoruz. E, bugünkü webinarımızın konusu bu olacak. Yani düşmeyi gerçek dünya koşullarında nasıl e, tahayyül edebiliriz? Hepinizin bildiği gibi Newton'un e, başına düşen veya elmanın düşüşünü görmesiyle başlayan aslında merakı e, bugün bir mekaniği ortaya koymuş olup e, bunun üzerinde çalışmalar gerçekleştirmiştir. Biz de bunu baz alarak e, düşmeyi gerçek dünya koşullarında analiz etmiş olacağız. E, öncelikle kendimizi tanıt, e, tanıtarak başlamış olalım. E, Recep Bey'in şu an için bir sesle ilgili problemi var ama genel itibariyle kendisini tekrardan ben de tanıtmış olayım. E, Recep Bey iki bin on sekiz yılında e, TEKYAZ Teknolojik Yazılımlar bünyesine katıldı. Trakya Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunu. E, aynı alanda yine yüksek lisans öğrenimine devam ediyor. E, SolidWorks Simulation'la beraber Flow Simulation ve Simulia ailesiyle birlikte Geomagic for SolidWorks e, programının da e, hem eğitimini hem teknik desteğini hem de proje kapsamında e, çalışmalarını sürdürüyor. Daha önceki firmalarında da yine e, çalıştığı firmalarda da e, analizlerle ilgili e, yapısal analiz noktasında çalışmalar gerçekleştirmiş durumda. Kendisi de bugünkü e, hazırlamış olduğumuz e, ve analizimizin genel itibariyle hazırlanmasında da kendisinin payı bulunmakta. Ben de kendimden bahsedecek olursam, e, Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunuyum. Aynı alanda Marmara Üniversitesi'nde e, yüksek lisans öğrenimini tamamladım. Yine aynı alanda, yani mekatronik mühendisliği alanında e, doktora eğitimine devam etmekteyim. E, daha öncesinde market otomasyonda teknik servis mühendisi olarak görev alıyordum. E, TEKYAZ'a da iki bin on sekiz yılı itibariyle giriş yapmış oldum. E, SolidWorks C A D teknik destekle başlayarak e, genel itibariyle e, analiz özelinde de özelleşerek e, buradaki çalışmalarımıza devam ettik. Yine aynı şekilde ben de SolidWorks Simulation, Flow Simulation, Simulia e, ürünlerinde, analiz projelerinde e, eğitim vermekteyiz. E, aynı zamanda Electrical ve Visualize e, konularıyla da ilgilenmekteyim. E, böylelikle kendimizden kısaca bahsetmiş olalım.
E, burada görmüş olduğunuz üzere genel itibariyle analizin her, e, ne kadar hayatımızın içinde olduğunu göstermek amacıyla düzenlemiş olduğumuz, e, Recep Bey ile birlikte yapmış olduğumuz çeşitli çalışmalar var. E, bunların bir kısmı SolidWorks Simulation'la yapılan, bir kısmı da Simulia Abaqus'ta yine bugünkü konunun da e, içinde geçtiği bir e, kısım olarak e, devam ettiriyoruz. Bunların içerisinde neler var? Aslında hayatımızın ne kadar içinde olduğunu gösteren konular. Bir kısmı SolidWorks Flow Simulation ile yapmış olduğumuz örneğin bir kahve soğuma analizinden tutun da e, bir şans topu nasıl hareket ediyor, nasıl düşüş yaşıyor, bunları motion analizle yapmaya kadar hayatın içinden pek çok şey yaparak aslında analizin hayatımıza ne kadar çok dokunduğunu göstermiş oluyoruz. Bundan hareketle yine yapmış olduğumuz bir çalışma var. E, YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Panonun düşme analizini gerçek dünya koşullarında test ettik. Ee, burada nasıl bir düşüş gerçekleşiyor, düşerken ne gibi bir durum oluşuyor? Ee, bunu hem yaşadık, aslında bir e, hikayemiz de var burada. Hem de e, Simulia Abaqus'ta acaba bunu nasıl yapardık, e, yaparsak ne gibi neticeler elde ederdik? Bunu görmüş olduk ve zaten hikayemizde bir webinarını yapalım demiştik. E, onu da bugün e, kısmet oldu sizlerle birlikte e, bu sunumu gerçekleştirmiş olacağız. E, ajandamıza baktığımız zaman bugün nelerden bahsedeceğiz? Simulia yapısal analiz ürünlerinden bahsedeceğiz. E, düşme olgusundan, yani e, serbest düşmeden ve buradaki atış hareketlerinden, yani biraz böyle e, hem lise fizik hem de üniversite fizik derslerine e, göndermiş olacağız sizleri, böyle bir e, eskiye dönüş gibi de olabilir. Bir tekrar yapacağız yani bu konularda. Sonrasında e, analizde bir hazırlık kısmımız olan non-linear dinamik, implicit ve explicit analizlerden bahsedeceğiz. Yani bunlar e, nasıl yapılıyor? Eğer ki böyle bir düşme olayı olursa nasıl gerçekleşiyor? Bunun e, bir ön hazırlığını gerçekleştirmiş olacağız. Ve genel itibariyle sektörde kullanılan düşme testleri ve analizleri ne gibi alanlarda kullanılıyor? Bundan bahsedeceğiz. Ve bizim gerçekleştirmiş olduğumuz bu panonun düşme e, analizini e, sizlere açıklıyor olacağız. Buradaki explicit e, analiz ve sonuçlarını da inceliyor olacağız. Daha sonrasında sonuç ve değerlendirme kısmımızla webinarımızı bitirmiş olacağız. Tüm bunların sonunda en son olarak sizlerin e, sorularını almış olacağız. E, bununla beraber yani bu soruları e, sizlerden gelen soruları aldıktan sonra da e, cevaplandırmaya çalışacağız. Yani son kısmında sonuç ve değerlendirmeden sonra aklınıza takılan soruları e, sorabilirsiniz.
Öncelikli olarak Simulia yapısal analiz ürünlerinden bahsedelim. Çünkü bugünkü gerçekleştireceğimiz analizi, gerçekleştirdiğimiz analizi aslında Simulia Abaqus ile gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Tabii e, Simulia yapısal analiz ürünlerinin içerisinde neler var onlara bir bakalım. Öncelikli olarak yani bir C A D datası, from C A D dediğimiz kısım, e, bir burada da bir araç kapısı üzerinden örnek verilmiş. Böyle bir tasarım yapıldıktan sonra e, mekanik çeşitli e, analizleri gerekiyor. Yani gerçek dünya koşullarına bakmamız gerekiyor. E, bunu da Abaqus'la yapıyoruz. Yani genel itibariyle statik, mukavemet, frekans, dinamik gibi e, pek çok analiz konusunu Abaqus'le gerçekleştirebiliyoruz. Diğer ürünlere baktığımız zaman F E Safe e, kısmında da durability analizler dediğimiz, yani yorulma, ömür analizlerini gerçekleştirebiliyoruz. E, bu tip analizlerde gerçekleştirmiş olduğumuz örneğin statik mukavemet gibi analiz senaryolarını e, uygulama şeklinde, bir çevrim şeklinde uygulayarak e, aslında o ilgili modelin veya e, yapının ömrü, hasarı ne kadar olur, bunları gördüğümüz yapılar. Tosca ile beraber bir optimizasyon çalışması içerisinde var. E, böyle bir ürün. Tosca'nın içerisinde e, sistemi yaptık, analizlerini gerçekleştirdik. Peki nasıl optimize edebiliriz? Daha optimal sonuçları nasıl alabiliriz? Buna bakıyoruz. Bunun içerisinde de topoloji optimizasyonu gibi, yani yenilikçi tasarımlara yönelik de e, çalışmalar gerçekleştirilebiliyor. Bir diğer ürün iSight. Burada da e, bu yapmış olduğumuz tüm çalışmaların aslında bir koordinasyonu veya Design of Experiment dediğimiz yapıların e, çalışma metodunun aslında uygulanış şeklini de bu program üzerinde e, sürdürebilmekteyiz. E, genel olarak bu sürecin e, otomasyonu e, veya tasarımın genel itibariyle keşfi gibi bir e, yorum yapmak e, yerinde olacaktır iSight ürünü içinde. Genel itibariyle Simulia e, analiz ürün ailesi e, bu ürünlerden oluşmaktadır. Şimdi e, tabii ki konumuz düşme olduğu için e, Newton mekaniğinden bahsetmeden olmaz. E, burada baktığımız zaman düşme olgusuna e, serbest bir düşüşü düşünelim. Örneğin bir top olabilir, herhangi bir cisim olabilir. E, buradaki bir ilk hızı ve onun yer çekimine bağlı olarak aslında hareketi söz konusu. Bununla ilgili de zaten formüllerimiz e, yine fizik derslerinden hatırlayacağınız üzere belirli başlı formüllerimiz vardı. Eğer ki burada hıza bakmak istiyorsak cismin ilk hızı ve yer çekimiyle zamanın çarpımı. Burada dikkat edecek olursanız yine hatırlatmakta fayda var. E, dişmin, cismin serbest düşmesi herhangi bir kütleye e, bağlı değil. Yani biz bir pimpon topu da bıraksak, bir karpuz da e, yere bıraksak aynı anda düşüyor. Çünkü sadece burada bizim için önemli olan konu yer çekimi ivmesi. E, dolayısıyla bu konu ortaya çıkıyor. Peki buradaki yüksekliği nasıl buluyoruz? Onu da hızın zamanla çarpımı e, ve bir bölü iki e, Yer çekimi ivmesi ve zamanın karesi şeklinde bir bölü iki G T kare formülüyle buradaki düşey yüksekliği de bulabilme imkanımız var. Hızın bir diğer formülü zamandan bağımsız formülü diye de geçer. E, hızın karesi, ilk hızın karesi artı iki çarpı yer çekimi ivmesi ve yükseklik şeklinde e, ifade edebiliriz. Yani yüksekliğimiz de burada t zamanda almış olduğu yol olarak ifade edebilme imkanımız var. Ee, sağ tarafa geçtiğimiz zaman da e, burada da zaten bir eğik atış hareketinin genel yapısını görmektesiniz. Burada da bir H max'ı bulmak istersek ki zaten yine aynı formül üzerinden gidiyor. Yani V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki G H dediğimiz formülü aslında türeterek bulduğumuz şeyler. Yani burada H'ı yüksekliği çekersek e, bunu da bulmuş oluyoruz. Zaten genel itibariyle bizim için hız konusu da ortaya çıkacağı için V eşittir karekök içerisinde iki H G yine bu formülün bir varyasyonu olarak ifade edebiliyoruz. Burada bizim için de yer çekimi ivmesinin tanımı ve ilk hız konuları ee, önemli olacaktır analiz tanımını yaparken. Genel itibariyle de nonlinear dinamik, implicit ve explicit e, konusundan bahsetmiş olalım. Çünkü e, burada yapmış olduğumuz düşme gibi ekstrem analizler aslında bir e, explicit solver'la gerçekleşiyor. Peki nedir bu? Yani nonlinear konusu nedir? Nonlinear dinamik nedir ve bu çözücüler ne anlama gelmektedir? Bundan biraz bahsedelim. E, normalde biz e, bir statik analiz, lineer bir statik analiz yaptığımız zaman genel itibariyle e, lineer olma koşulunu ortaya koyuyoruz. Yani diyoruz ki belirli bir e, yüke maruz bıraktığımız zaman e, oradaki deformasyon belli bir lineerliktedir. Yani doğru orantılı şeklinde gider. Ama ta ki o cisim e, bir sünme yaptığı zaman veya kırıldığı zaman non-lineer bir bölgeye geçer diyoruz. E, bu da nedir? Non-lineer bölge. Yani kopma durumu söz konusu olduğu zaman artık lineer hareket etmez. Yani bir bozulma durumu söz konusu olur. Buraya geçer veya cisim e, bir kauçuk gibi bir malzemedir. Lineer bir davranış göstermez. Yani doğrusal bir yapıda hareket etmez. E, buraya uyguladığımız kuvvete karşılık deformasyon durumu. Dolayısıyla bunlar e, non-lineer konular olarak ortaya çıkmaktadır. E, non-linearite genel itibariyle mekanik problemlerde ele aldığımız zaman üç tane konuya bağlıdır. Bir tanesi geometri, bir tanesi malzeme, bir diğeri de sınır koşulları dediğimiz, yani boundary condition dediğimiz yapılardır.
E, geometriden kaynaklı olarak aşırı şekil değiştirme dediğimiz, e, örneğin bir su kelepçesini düşünebilirsiniz. Onu e, düz bir haldeyken oradaki e, malzemeyi, sacı komple bir e, yuvarlaştırma durumu aşırı deforme olma durumudur. Burada bir non-linearite söz konusudur. Bir diğeri malzeme, demin kauçuk örneğini vermiştik. Ee, örneğin böyle bir malzeme varsa, yani lineer davranış göstermiyorsa kuvvete karşılık, bunlar yine e, non-lineer malzemeler olarak geçer ve non-lineer bir çözüm yapmak gerekir. Sınır koşullarından dolayı da bu non-lineariteyi ortaya çıkaran çeşitli durumlar olabilir ve bundan kaynaklıdır. Dolayısıyla üç tane konu burada ortaya çıkıyor. Peki düşme, kopma, e, yırtılma, çarpışma gibi konular da aslında non-lineer'in e, içerisine giriyor. Çünkü burada ani bir e, şekil değişimi ve bozulma ve lineer olmayan bir davranış söz konusu. Yani doğrusallıktan çok söz edemeyiz. Burada da çözücülerin içerisinde analizlerin iki tane metot ortaya çıkıyor. E, biri implicit metot dediğimiz e, örtük metot, bir diğeri de explicit metot. Aslında iki tane metodumuz var. Bunların farkı nedir? Neden explicit uyguluyoruz? Implicit metotta genel itibariyle e, yine dinamik analizlerde uygulayabiliyoruz. Nonlinear dinamik analizlerde uygulayabiliyoruz. Yakınsama her bir zaman adımında, yani çözüm sağlanırken her bir zaman adımında büyük zaman adımları üzerinden gerçekleştiriliyor. Yani daha genel bir yaklaşım söz konusu. E, implicit metotta genellikle sınır koşullarının yapı üzerindeki etkileri yavaş gerçekleştiği zaman ortaya çıkıyor. E, burada bir sacın bir kalıba oturduğu zamanki oradaki deformasyonunu düşünebiliriz. Genelde implicit metotla çözüm tercih edilir. Explicit metotta e, yine aynı şekilde nonlinear dinamik koşullarda ortaya çıkan bir durum. Ama genel itibariyle e, daha düşük zaman adımlarında, yani daha ani gerçekleşen durumlarda explicit analizi kullanıyoruz. E, bunlar da nedir? Bir çarpışma, düşme, yırtılma gibi, yani böyle ani, hızlı bir şekilde gerçekleşen ve zaman adım çözümünü e, daha düşük zaman adımlarıyla yaparak yani e, ilerlediğimiz analiz tiplerinde kullanmaktayız. Düşme de bunlardan bir tanesine e, örnektir. Genel itibariyle düşmeyle ilgili olan durumlara göz atacak olalım. Yani şu şekilde bir düşme her zaman karşımıza çıkabilir. Örneğin bir e, burada yine Simulia Abaqus'ta gerçekleştirilen e, bir panel ve onun altında yer alan bir e, sünger yapının düşme durumunda ne gibi bir deformasyon oluyor. Örneğin bir telefonun düşme testi olabilir. Bunlar gerçekleştiriliyor bu sırada. Yani e, üretmiş olduğunuz cismin veya ürünün ne kadar e, dayanıklı olduğunun testi aynı zamanda. Bunlara da tabi tutuluyor. E tabi burada gerçekten bir telefonu bırakmak mı iyidir yoksa böyle bir dijital ortamda bunu yapmak mı? Yani ikisi arasındaki maliyetin durumunu e, siz de farkında olacaksınızdır. Çok çok daha rahat bir şekilde e, burada gerçekleştirmek daha iyi olabiliyor. Aynı zamanda e, bir suyun bile e, şeyini görebilmekteyiz. Yani su dolu bir şişeyi düşünelim. Onun düşmesini yaptığımız zaman Simulia Abaqus'le e, bunu bile e, gözlemleyebiliyoruz. Şimdi burada da e,
Sesim geliyor mu acaba?
evet Recep Bey, şu anda sesinizi ben alabiliyorum.
Evet. Tele- telefondan bağlandım. Sesim geliyorsa devam edebiliriz burada.
Tamamdır. Ben e, burada sözü Recep Bey'e bırakayım. E, panonun düşme explicit analizini nasıl gerçekleştiriyoruz? <clears throat> Recep Bey açıklamayı sizlerle birlikte paylaşmış olacak.
Burada e, SolidWorks tarafında çizilmiş olan modelimizi doğrudan Abaqus eklentisi aracılığıyla Abaqus programına tek tıkla gönderebiliyoruz. E, şu an modeli gönderdik ve halihazırda e, çizmiş olduğumuz parçaları burada gözlemleyebiliyoruz. Hatta ürün ağacından e, bunları görebiliriz. Adam, masa ve tablo olmak üzere çizmiş olduğumuz üç adet parçayı burada gözlemleyebiliyoruz. Analize parça kısmına geçiş yaparak başlayacağız. Burada adam ve masa kısmımız rigid olacak. E, tablo kısmında deformasyona uğrayacak. E, adam kısmı rigid olması için sağ tıklayarak burada editliyoruz. E, discrete rigid kısmını seçiyoruz. Rigid olan bir parçanın montaja eklenebilmesi için Abaqus'te yüzey olması gerekiyor. Burada bir kısa yolumuz var. E, Shell from solid yaparak modelin tamamını seçip yüzeye döndürme işlemini yapıyoruz. Yüzey olan bir modelin de, yani rigid olan bir modelin de yönlendirmek için e, referans noktasına ihtiyacımız var. Onu da Tools kısmından herhangi bir yeri seçebilirsiniz. Önemsiz. Herhangi bir nokta seçilebilir. Masa için de yine aynı işlem yapılacak. E, masa kısmını rigid yapacağız. Yine sağ tıklayıp edit yaparak burada discrete rigid kısmını seçimini yapıyoruz. Yine yüzeye dönüştüreceğiz. Yüzeye dönüştürmediğiniz esnada montaja geldiğinde bunu yüzeye dönüştürün diye uyarı veriyor. Ee, yine referans noktası ekleyeceğiz. Referans point noktası herhangi bir yer seçilebilir. Önemsiz yine. Tablo kısmında herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Deformasyona uğrayan kısım burası. Hatta edit deyip bakabiliriz. Deformasyon şu anda açık bir şekilde. Part kısmından Property kısmına geçeceğiz. Özellikler kısmında. Burada benim daha önceden kullanmış olduğum, eklediğim bir malzemem var. E, bunu doğrudan ekleyebilirim. Sizler de tekrar tekrar böyle malzeme eklemek yerine yeni bir malzeme oluşturup kaydedebilirsiniz. Burada density ve elastik kısmı var. E, density kısmı bire eksi on e, ton bölü milimetre küp. Elastikte on bin megapaskal'ı sıfır nokta üç Poisson oranı.
Burada şuna dikkat etmek gerekiyor. Burada herhangi bir şekilde birim yok. Kullanıcıların birimlere dikkat etmesi gerekiyor. Burada kuvvet Newton, e, kütle ton, e, yoğunlukta ton bölü milimetre küp olacak şekilde değerlendirme alınmıştır. Gerilme de megapascal. Bunlara dik- dikkat etmek gerekiyor genel anlamda. E, nümerik değerler giriliyor Abaqus kısmında. O yüzden bu kısım önemli. E, buradaki tanımlamalardan sonra e, section tanımlaması yapacağız. E, burada katı model olduğu için bunu solid seçtim. E, bu malzemeyle modeli birleştirmek için assign etmek gerekiyor. Yani e, malzemeyle model bu şekilde birleştirmiş oluyoruz. Şu anda malzeme atama işlemi gerçekleşti. Bu kısımdan montaj kısmına geçeceğiz. Ancak burada herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Bu kısmı solidworks programında ayarlamıştık zaten. Adım olarak explicit, yeni bir explicit dinamik analiz oluşturacağız. Burada time period sıfır nokta bir mesh scaling uygulayacağız. Analizin daha hızlı çözmesi için bire eksi altı girebiliriz burada. Buradaki kısımdan etkileşim bölümüne geçiyoruz. Ee, burada diğer analiz senaryolarından farklı olarak e, normal general contact kullanıyorduk. E, parçalar arasındaki etkileşimi e, doğrudan hesaplayabiliyor. Burada surface to surface contact tanımını kullanacağız. Ee, bazı bu tarz tanımlamalarla analizleri süresini daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Burada öncelikli olarak tabloyu seçiyorum. Sonrasında insan modelimizin omzuna çarpacağı için o kısmı seçmemiz gerekiyor. Ve burada bir ikisi arasında bir e, sürtünme gibi bir kavramın tanımını yapabilmemiz için e, tangent behavior eklememiz gerekiyor. Normal behavior ve tangent behavior ile ilgili olan kısımları blog nokta tekyaz nokta com üzerine ayrıntılı bir şekilde açıkladık. Oradan e, makalelerini inceleyebilirsiniz. Tangent behavior kısmından e, sürtünmeler ekleniyor. Normal behavior kısmından da girme yok tanımları eklenebiliyor. Burada penaltıyı seçip e, sıfır nokta on beş sürtünme katsayısı ekledim. Normal behavior'ı da default'ta bıraktım. Bu şekilde ilk tanım gerçekleşti. Tekrardan bir tanım daha yapacağız. Bu sefer tabloyla masa arasında bir temas seti. Çarpabileceği öngördüğünüz yerleri bu şekilde tanım yaparak daha da hızlı şekilde modelin e, analizin bitmesini sağlayabilirsiniz. Diğer türlü General Contact'ta çarpabileceği tüm yerleri hesap ettiği için e, analiz
Analiz süresi uzayabiliyor. Recep Bey'in sesi gitti sanırım.
Sesim geliyor mu acaba?
Şimdi tekrar geldi Recep Bey.
Evet, burada adım kısmında özellikle başlangıç koşulunu da ekledik ki bu tüm hesaplamalar başlangıçtan itibaren geçerli olsun diye. E, yükleme kısmına geçiş yapıyoruz. Yükleme kısmında da tabloya yer çekimi vererek başlayacağız. Burada gravity'yi seçip yöne dikkat etmek gerekiyor. Komponent iki Y yönünde olan kısım ve eksi dokuz bin sekiz yüz on milimetre bölü saniye kare girerek diğer taraflara da sıfır girebiliriz. Yöne dikkat edin, aşağı yönde olacak şekilde girilmiş durumda. Burada sınır koşulu olarak e, en alttaki masamızın olduğu kısmı referans point'i seçerek e, ötelemeler ve dönmeler sıfır olacak şekilde bir ankastre tanımını yapmış oluyoruz. E, aynı şekilde bunu insan modelimizde de yapacağız. Başlangıç koşuldan itibaren geçerli olmak üzere referans point noktasını seçip yine ankastre olacak şekilde bir tanım yapmış olduk. Burada harici olarak tablomuza bir ilk hız vereceğiz. Bora Bey formüllerden bahsetmişti. Bu tablonun tamamını seçip e, V iki yönünde özellikle bu şeylerden bahsettim. V bir X ekseni, V iki Y ekseni, V üç de Z ekseni. Biz burada Y eksenine vereceğiz. Yine eksi olacak şekilde eksi on bin milimetre bölü saniye olacak şekilde bir hız tanımını verdikten sonra e, artık bu kısımdan sonra mesh kısmına geçiş yapacağız. Meshleme işlemlerini yapacağız. E, mesh kısmında da e, tablo kısmımız deformasyona uğradığı için burada biraz daha ince mesh atabiliriz. Rigid olan parçaları çok fazla mesh atmasanız da olur. Global size'ını on olarak ayarlayıp e, eleman olarak hex mesh veya tetra elemanlarda çalışılabiliyor. Mesh seçenekleri çok ayrıntılı bir şekilde. Burada tetra elemanlarda çalışıldı. Eleman kütüphanesinden de explicit'i seçip e, eleman deletion kısmı var. O kısmı da aktif hale getirip deformasyona uğrayacağı e, modelde bu tarz ayarlamaları yapıp mesh işlemini gerçekleştirebiliyoruz. E, adam ve masa kısmında dediğim gibi e, burada global size'ına herhangi bir şekilde dokunmayıp sadece e, tree ya da quad tree burada göreceksiniz. E, quad eleman da olabilir. Tree eleman olarak burada seçimini yapıldı. Yine eleman kütüphanesinden explicit tanımını yapıp mesh atma işlemini gerçekleştireceğiz. Benzer işlemi masa içinde yapacağız. Tree eleman olarak seçip tekrardan bir mesh sürecine geçiş yapmış olacağız. Şu şekilde masamızın tamamını seçip tree olacak şekilde bir ayarlama yapıp eleman kütüphanesinden de explicit'i seçmek gerekiyor.
Buradan sonraki kısım artık çözdürme ile alakalı olan kısım. Çözdürmede de bir görev oluşturacağız. Ve bu görev sonrasında data check kısmı var. Bu kısım çok önemli. Analizi direkt run etmeden önce e, mesaj kısmından eğer bir hata varsa şayet buradaki hataları inceleyebilmek adına mesaj kısmından ta- takip etmenizi öneririm. Bir eksik bir tanım yaptıysanız burada doğrudan Abaqus programı uyarıyor ve o eksikliği giderebiliyorsunuz. Mesela şu anda analizin tamamlandığına dair, yani uygun olduğuna dair bize bildiriyi verdi. Yayınla kısmından doğrudan e, analizi artık çözdürme işlemine başlayabiliyoruz. Burada monitör kısmı da önemli. Monitör kısmından da eğer bir uyarı veya bir hata alırsak şayet uyarı ekranından ya da hata ekranından takip ederek e, müdahalelerde, gerekli müdahalelerde bulunmuş olacağız. Bu kısımlar önemli. Çözüm tamamlandıktan sonra sonuç kısmına da kontrol edelim. Burada e, senaryoya baktığımızda istediğimiz hareketi yapıyor. Özellikle iki kontak tanımı yapmıştık. Biri omuz kısmı, biri masa kısmı. Düşen objeye dikkat ederseniz e, burada herhangi bir şekilde girme yapmadan, yani buradaki insan modelinin omzunu algılayıp ya da masayı algılayıp e, bu temasların doğru bir şekilde çalıştığını ve senaryonun düzgün çalıştığını gözlemleyebiliyorsunuz. E, sizler de bu tarz karmaşık modellerde bu tarz tanımlar yaparak e, ileri derece analizleri Abaqus programında gerçekleştirebilirsiniz.
Teşekkürler Recep Bey. Güzel bir açıklama oldu. Yani aslında SolidWorks'ten, modelden e, aldık komple baştan sona e, bir analizi, düşme analizini nasıl gerçekleştiriyoruz? Bunu görmüş olduk. Zaten temelde de baktığımız zaman e, ana parametrelerimiz yer çekimi ve ilk hız konusu oldu. Diğer konular zaten aralarındaki temas setleri, e, Explicit Dynamic Solver'ı seçmemiz, e, onun üzerinden analizi çalıştırmamız şeklinde oldu. Genel olarak e, Simulia ailesini ve e, yaptığımız olduğumuz analizi toparlayacak olursak, Simulia Abaqus'te görmüş olduğunuz gibi nonlinear analiz konularında gayet rahat bir şekilde çözüm sağlayabiliyoruz. Ve bu konuda aslında sektörde lider. Explicit analizlerle bu tip ani gerçekleşen ekstrem olayları hızlı ve kolay bir şekilde çözebilmeniz mümkün olabiliyor. E, non-linear analiz konusu neden önemli? Çünkü gerçeğe daha yakın e, sonuçlar elde etmek için. Çünkü Hayatımızda olan, gerçekleşen ve gerçek dünyada oluşan tüm olaylar aslında non-lineer olaylardır. Biz sadece analiz yaparken bir kabul yaparak, lineer kabul ederek ilerliyoruz. Her ne kadar e, tamamıyla lineer bir grafik bile sergilese e, ilgili sistemler aslında kabul yaparak ilerliyoruz. Dolayısıyla non-lineerde güçlü olmak, non-lineeri iyi çözmek aslında gerçeğe çok çok daha yakın e, sonuçları e, karşımıza çıkartıyor. E, ve genel itibariyle sektörün tüm ihtiyacı olan çözümler Simulia Abaqus'un içerisinde mevcut. E, Simulia Abaqus'un içinde dediğim gibi statik, mukavemet, frekans, dinamik, termal gibi analizler yapabildiğiniz gibi e, bunlara ek olarak burada görmüş olduğunuz gibi non-lineer noktada da ekstrem durumlar diye tabir ettiğimiz konuları e, analiz edebiliyoruz. Bunların içerisinde burulma, kopma, yırtılma, ezilme, çarpışma, kırılma gibi pek çok konu aslında bunun içerisine giriyor ve Simulia Abaqus ile rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyoruz. Ee, bizim söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.